Selamun Aleyküm değerli izleyicilerimiz. Bugün babam ve kardeşlerimle güzel bir yarışma yapacağız. Yarışmamızın kuralları şöyle. Babam soruları soracağız ve biz bunları cevaplamaya çalışacağız. Her bir soru 5 puan olmak üzere 20 sorumuz vardır. 3 joker hakkımız olacak. Eğer bir soruyu cevaplayamayacağımızı düşündüğümüzde dilediğimiz soruda dilediğimiz kişiye bu soruyu sorabiliriz babam dahil olmak üzere. Yarışmaya bir cevap hakkımız var. Eğer bir soruya yanlış cevap verdiysek ikinci cevabı veremeyiz. Ve yarışmamıza başlıyoruz.
Tamam başlayalım. Ben de şu rakamları öncelikle ne yapacağım? Kura atacağım. Kime hangi rakam düşüyorsa ona göre rakamın karşısında yazmış olduğum soruyu size soracağım. Tamam. Şöyle önce 3 tane atalım.
Üç tane.
Tamam. Herkes bir tane alacak.
Hadi açalım.
Bir dakika. Bir dakika. Öncelikle eee, fark etmez. Hadi Ebrar önce sen aç. Kızım durun siz açmayın.
Peki Hafsa şuraya bak.
Sonra ben açacağım.
Yoksa sonra ben açacağım. Benimkini ver. Şurada dursun.
Meryemciğim sen de puanları yazacaksın tamam mı?
Hı hı.
Baba ben de
Bırakın.
Dörttür değil mi?
bakmayı başlıyorum.
Tamam. O zaman sana dördüncü soruyu soracağız. Hazır mısın?
Ay hazırım.
Bu benimki.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kaç yaşında vefat etmiştir?
Aa içinden bir şey buldum baba.
Ee,
Düşün bakayım. Kaç yaşına vefat etmiş?
Buldum ben içinden bir şeyi.
Tamam kızım biraz sessiz ol.
63 yaşında.
Aferin tebrik ediyoruz. Kızım şimdi 5 puan yazıyorsun Ebrar'a. Tamam. Şimdi buna karşın bir de sürpriz sorularımız olacak. Hiç bahsetmediğimiz sorular olacak. Onları da ayrıca ben yine soracağım. Kürtçe'de aile ne demek?
Aile
Yani bunun Kürtçe karşılığı nedir? Mesela Türkçe'de bizim aile diyoruz. Aile. Kürtçe'de neydi hatırlıyor musun?
hmm, Malbat değil miydi?
Oo.
Neymiş?
Malbat.
Tebrik ediyorum. 5 puan daha yaz kızıma. Mal bak. Çok güzel.
25.
Ebrar'ın kaç puan oldu şimdi?
10
10 puan. Çok güzel. Şimdi sana soracağız. Soracağız.
Güzel kağıdını bu hafsanınki.
Şeyi aç bakayım.
Benimkidir bu.
5. Yok 5.
Benimki mi Meryem abla?
Dur bekle.
6
Altıncı soruyu soracağız. Onu tekrar alayım o şeyi.
Hmm, Bu benimki.
Kağıdı. Dur şimdi Hafsacığım sıra sana gelecek tamam mı?
Bekle şimdi değil ama.
Tamam. Baba ben açtım az önce.
Altıncı sorumuzu soralım Meryem'e. Peygamber Efendimizin ilk eşi kimdir?
Hazreti Hatice.
Hazreti Hatice radıyallahu anha diyeceğiz.
Benim, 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 benim ya.
5 puan yazıyorsun oraya.
Benim, benim, benim.
Şimdi sürpriz sorum gelecek. O da neymiş? 6'da.
Geç soru.
Kürtçe'de dede hangi kelimeyle ifade ediliyor?
Bapir.
Efendim?
Bana ne yok?
Bapir.
Bapir. Güzel. Tebrik ediyorum. 5 puan da kendine yaz.
Tamam. Şimdi Hafsa'ya sıra geliyor. Hafsacığım senin kağıdın nerede?
Benim kağıdım yanımda.
Hayır hayır.
Şuraya koydum.
Kağıdını kaybettin. Ne yaptın? Yok yok orada değil. O, o kızın.
Benim kağıdım bu.
Aç bir bakayım Hafsa'nın kağıdını.
Evet Hafsa'nınki adını açıyorum.
Ben az önce açtım baba.
Hafsa bir aç bakalım kaçmış. Kaçın soru sana geliyor.
Baba ben ama az önce
Hafsa'ya 3 denk geliyor.
3.
Baba ben az önce açtım ya.
Hafsa. Tamam. Kızım onu ver bakayım babaya. Babaya ver onu. Hafsacığım sana bir soru sorayım mı?
Evet.
Ama sen soruyu bilmezsen sen soruyu babaya soracaksın.
Kız.
Tamam diyeceksin babacığım sen cevap ver.
Ne oldu?
Hazreti Muhammed kaç yaşında peygamber oldu? Bizim peygamberimiz kaç yaşında peygamber olmuş sence?
Ee, baba bilmiyorum ben.
Babaya sormak istiyor musun?
Hı hı.
Tamam o zaman baba buna cevap versin. Kaç yaşında peygamber olmuş? Ben cevap vereyim. 40 yaşında. Sallallahu aleyhi ve sellem.
Yay. Baba bir daha de.
40 yaşında kızım.
Baba bak.
Kaç yaşında peygamber olmuş peygamberimiz?
40 yaşında.
Aferin. Bak o da cevap veriyor. Şimdi sürpriz bir tane soru soracağım. Üçüncü soruyu Hafsa'ya soruyoruz.
Yay.
Neymiş? Mal ne demek mal? E şey mal diyorum.
Mal demek kötü bir şey.
<laughs> Hayır hayır. Öyle değil kızım. Cevabı yanlışlıkla söyledim. Ev ne demek ev Hafsa? Kürtçe ama.
Ev.
Bak şimdi bu bizim evimizdir ya. Kürtçe biz buna ne diyeceğiz? Biliyor musun cevabını?
Biliyorum.
Ne diyoruz Kürtçe?
Ev. Tadı ev.
Yok. E, sen bilmiyorsan e, bana sorabilirsin ya da Meryem ablaya da sorabilirsin.
Hı. Baba bak. Söker.
Kime soracaksın Hafsa?
Bana mı sormak istiyorsun Meryem'e mi?
Bence mi ikinize?
Tamam o zaman Meryem ablaya sormuş olalım.
Türkçe'de ev mal demektir.
Mal demek. Bravo. Şimdi Hafsa'ya 10 puanını oraya yazıyoruz değil mi?
Beş.
Yay. Bir puan.
Tamam. Ee, soru dağıtıyoruz. Üçer tane soru.
Yay. Bana da soru.
Hadi şimdi tekrar soru dağıtıyoruz.
İçeride.
Bir dakika herkes bir tane alacak. Dur. Önce Ebrar'a yine soralım. Fark etmiyor. Meryem önce sen aç.
Hayır baba ilk ben İlk ikimiz atak.
Mal. Hafsa açsın ilk. Sen aç Hafsa.
Tamam Hafsa sen aç önce.
Sen yırtıyorsun ben açayım sana.
Ee, Ben açtım.
Hafsa 7 çıktı.
Yedi mi çıkmış?
Yay, yedi kazandım.
Bunu babaya ver.
Tamam kızım şimdi onu ver bakayım. Ben şimdi sana yedinci soruyu soracağım Hafsa. Tamam mı?
Tamam.
Sorayım mı? Başını kaldır bakayım. Yazıyla uğraşma. Bana bak şimdi. Yedinci sorumuz. Peygamber Efendimiz Peygamber Efendimizin kaç tane çocuğu vardı? Peygamber Efendimizin kaç tane çocuğu vardı sence Hafsa biliyor musun?
Hmm. Baba ben biliyorum.
Kaç tane? Kaç tane çocuğu var?
Dört.
Dört mü?
Yirmi.
Durun kopya vermeyin. Kaç tane çocuğu vardı Peygamber Efendimizin?
Ya baba ben bilmiyorum.
Tamam kime sormak istiyorsun? Bana mı? Hafsa'ya mı? Meryem'e mi? Ebrar'a mı? Kim cevap versin?
Hmm, Meryem.
Tamam Meryem abla cevap versin senin yerine.
Peygamberimizin yedi çocuğu var.
Yedi çocuğu var. Tamam Hafsa'ya şimdi şey yap.
Ee, ben bildim yedi çocuk olduğunu.
Hafsa'ya 5 puan yaz bakayım. Güzel.
Hmm, Baba yanlış koydum.
Şimdi tamam Hafsa'nın sürpriz sorusunu da tekrar Hafsa'ya soralım. 7 miydi? Tamam. 7'nin sürpriz sorusu. Hafsa e, Kürtçe'de nene ne demek?
Ne oldu?
Nene.
Nene bal demek.
Ne demek bir daha söyle.
Bal demek.
Sen bilmiyorsun demek ki.
Biliyorum baba bal demektir nene.
Hayır hayır nene nene. Nene Türkçe'de nene. Kürtçesi ne bunun?
Türkçesi bal.
Bal.
Ay Türkçesi nene.
Tamam nene diyorsun bal gibi tatlıdır diyorsun. Tamam onu anladık. O zaman bu defa senin yerine kim cevap versin? Sen küçük olduğun için. Ben mi cevap vereyim? Ebrar mı yoksa Meryem abla mı? Bak bu defa istersen Ebrar'a, istersen istersen Ebrar'a da sorabilirsin.
Meryem abla cevap versin.
Sen bilirsin. Kim kim
Ebuş
Ebrar sorsun.
cevap versin? Ebuş'um nene.
Nene Türkçe'de dapir demek.
Tebrik ediyorum. Evet güzel.
Ben de bilirim baba.
Meryemciğim şimdi Hafsa'nın puanlarını tam yaz bakayım.
Nene daha pil demek.
Kalemi biraz.
Bir tane daha, bir tane daha beş.
Peki.
Korkup bir çizeceğim.
E, şimdi sıra kimde?
Ben de. Ben de.
Tamam Ha- Hafsa Ebuş'a soralım. Ebuş seninki kaçtı rakam? Aç bakayım.
On.
10. Tamam 10. soruyu soralım. Kur'an-ı Kerim'in en kısa ve en uzun sureleri hangileridir? Mesela en kısa suresi hangisidir?
En kısa suresi Kevser suresidir.
Tamam güzel. En uzunu?
En uzun suresi de Bakara suresidir.
Tebrik ediyoruz seni. Şimdi ora e, Ebrar'ın da puanlarını yaz.
Baba beni de tebrik et.
5 puanını yaz.
Baba sıra baba
Peki
Sorularından şimdi 10. soruyu soracağız. Tamam mı?
Baba ben de iki
Bakalım bilebilecek misin?
Acaba ne çıkacak?
Kız kardeş ne demek Kürtçe'de? Mesela
kız kardeş.
Hışka mezun.
Kız kesim aydın.
e, kız kardeş e, Kürtçe'de hoş doğrudur.
Huşka. Huşka neydi ya? Ben Joker hakkımı kullanacağım.
Ama sen cevap verdin artık. Joker hakkı olmaz.
Hmm.
Tamam. O zaman biz bunu ne yapıyoruz? Burada 5 puan tek yazmış olduk değil mi?
Evet.
Ben kazandım.
Ebrar sadece 15 puan.
Baba ben kazandım Soka'ya olmaz.
Ama şeyi doğru söyledi. Ee, bir sorunun yarısı doğru. Orada yine puan verelim mi ona biraz?
Baba şimdi kart dağıtıyoruz.
Hmm, hayır baba
3 puan.
Hepimiz bir kart
tam olması lazım.
Hafsa.
3 puan.
dağıtacağız.
Hafsa bir sessiz ol. Bak videoya kaydediyoruz.
3 puan o zaman.
Biraz sessiz ol. Otur yerine. Ses. Kaç puan vereceğiz sana kızım?
15.
Hayır 3 olmuyor.
Ne kadarsa fazladan vermeyelim.
Yarısı olduğu için.
Kızım 5 verdik ya biz.
Az önce bir tane 5 verdik.
Şimdi deminki soruda da e, en azından 2 puan verelim tamam? Ya da 3 puan.
Hı hı.
3 puan daha yaz oraya.
Şimdi Meryem'de sıra. Meryem kağıdı nerede?
Burada.
Aç bakayım. Rakam kaçmış? Kaçıncı soru sana soracağız.
5
Tamam. Beşinci sorumuz geliyor. Kur'an-ı Kerim'in inişi kaç yılda tamamlanmıştır?
Baba. Şimdi, baba şimdi bana kart
Yani kaç yılda e, Hafsa otur sessiz ol ben sana sor, e, vereceğim şimdi.
23
Evet tebrik ediyorum. 5 puan kendine yaz.
Biliyorum kart bakacağım.
Değil mi? Kur'an-ı Kerim 23 yılda tamamlanmıştır inişi. Çünkü Peygamber Efendimizin de peygamberliği zaten kaç yıldır?
40 yıl
23 yıl. Yani 40 yılında peygamber olmuştur. 63'te de vefat etmiştir aleyhissalatü vesselam. Dolayısıyla 23 yıl peygamberlik yapmış. Kur'an-ı Kerim de 23 yılda tamamlanmıştır. Şimdi sürpriz sorumu soruyorum. 5. soruyu. Meryem, memleket Türkçe. Bunun Kürtçesi nedir?
Memleket.
Gözümden geçkin gözden gözden geçkin.
Hmm. Joker hakkımı kullanacağım.
Joker hakkını mı kullanmak istiyorsun?
Evet.
Baba ben de şoker hakkını Baba
Seni yaramaz seni. Ne, e, kime kullanmak istiyorsun? Kim cevap versin?
Sana.
Baba ben de şoker hakkını kullanmayı istiyorum.
Tamam. Sessiz ol. Bak kamera kayıttadır. Tamam. Otur yerine bakayım. Şimdi Joker hakkını bana mı kullandın?
Evet.
Memleket neymiş? Velat.
Hala.
Tamam. Kürtçesi velat. Tamam. Şimdi kendine 5 puan daha yazıyorsun.
Pişman
Evet. Bu soru için. Şimdi tekrar kağıtları dağıtıyorum.
Gözümden
Tamam mı?
Yay.
Aslında çok kalabalık yapmak yok ama. Herkes bir tane alıyor. Dur. Şimdi dur. Sessiz ol.
İlk ilk iki Meryem abla.
Meryem abla ya da Hafs Ebrar mı açsın? Tamam Ebrar açsın. Ebrar sen aç kızım.
Sonra hep
Bana ıı,
Bir. Güzel. Kızım şimdi sana soruları soracağım. Allah'ın izniyle sen de cevap verir.
Şimdi ben açacağım.
Birinci olanlara ne veriyorduk ya da dereceye girenlere?
Para ödülü.
Para ödülü yapacağız tamam. İnşallah. Hepinize vereceğiz ama birinciye biraz daha fazla.
Ama bir açacağım.
İkinciye,
orta, üçüncüye birazcık daha.
üçüncüye de tamam. Korkarım Hafsa birinci olur.
Aa, bu çıktı.
Hafsa bütün jokerleri bana kullanıyor. Tamam.
Baba bu yazı çıktı bana.
Me- e, Ebrar, sen, senin birinci sorun geldi.
Hafsa
İyi düşün ama. Yüce Allah insanları ve cinleri niçin yaratmıştır?
Ben bunu
Bizi ve cinleri niçin yaratmış Allah Teala?
ben şimdi buraya koyacağım. Böyle şimdi kazanmak istiyorum.
hmm, için yaratmıştır. Joker hakkımı kullanacağım.
Ben de şoker hakkımı
Aferin. Kime kullanmak istiyorsun?
Hmm, sana.
Tamam.
Baba ben de sana kullanacağım şoker hakkımı.
Yüce Allah insanları ve cinleri niçin yaratmıştır? Kulluk için, ibadet için yaratmıştır.
Baba şoker hakkımı sana kullanıyorum.
Bunu Zariyat suresinde Yüce Rabbimiz zaten kendisi belirtiyor. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ İnsan ve cinleri ancak bana ibadet edip kullukta bulunsunlar diye yarattım diyor.
Hafsa, Ebrar'ın puanlarını yaz oraya bakayım.
Beş.
Şimdi sürpriz sorumuz gelecek Ebuş'um. Birinci soru değil mi?
Baba ben şimdi joker hakkımı kullanmak istiyorum yine.
Ebuş. Kürtçe'de baba hangi kelimeyle ifade edilir? Baba.
Bav.
Bab. Tebrik ediyorum. 5 puan daha yaz.
Bir de Bavemin da diyebiliriz.
Evet. Babamın benim babam demek. Atıyorum. Şimdi Meryem sıra sana geldi.
Baba.
İki.
2. Şimdi Meryemciğim e, ikinci soru mu?
Evet.
Peygamberimizin en önemli özelliği nedir? Yani Peygamber Efendimizin mesela birçok özelliği vardır. Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde belirtilen.
Evet.
Ama bir tane özelliği vardır ki bizi çok fazla ilgilendiriyor. Müslümanları, müminleri daha çok ilgilendiriyor. O niteliği, o özelliği, o vasfı nedir?
Güzel ahlaklı olması.
Güzel ahlaklı olması. Niçin? Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz ne diyor? Ve inneke leala hulukin azim. Şüphesiz ki ey Muhammed sen yüce bir ahlak üzere yaratılmışsın diyor. Hadis-i şerifte de Peygamber Efendimiz yine en güzel ahlaklı olanınız benim diyor. E, dolayısıyla e, verdiğin cevap doğru kızım. Kendine 5 puan yaz. Şimdi sürpriz sorum gelecek. Kaçtı bu? 2 miydi? Ee, Meryemciğim, Kürtçe'de anne hangi kelimeyle ifade edilir?
Evet ikiydi.
Anne. İnşallah bilirsin.
Anne dedem demek.
Evet, Kürtçe'de anne hangi kelimeyle ifade edilir? Sen joker haklarını kaç tane kullandın?
Bir tane.
Bir, iki tane. İki tane.
Bir tane.
Ben de iki tane.
Tamam ama önce kendini cevap vermeye çalışacaksın. Bunlar basit sorulardır tamam mı?
Ben de.
Ben bir tane kullandım.
Evet, Kürtçe'de anne hangi kelimeyle ifade edilir Meryem?
E ben de yine kullanacağım.
<laughs> Joker mi kullanmak istiyorsun? Tamam.
Ama ben de joker
Bana mı Ebrar'a mı?
Sana.
kullanacağım.
Bak bunu Ebrar'a bile kullansan Ebrar bilir ha.
Baba
Biliyor musun?
İstersen istersen Ebrar'a kullan jokerini.
hakkımı sana veriyorum.
Ebrar'ı kullanıyorum.
Hakkımı sana verdim bile baba.
Ebrar nedir anne?
Anne dayık demek.
Aferin kızıma.
Baba hakkımı sana gönderdim.
Tamam. Al yaz kendine. Ee, dur bir dakika Hafsan o değildir.
Hafsanın kağıdı şurada.
Dur Hafsan Hafsa'dadır.
Koydu şuraya. Hafsa buraya koydu.
Baba. Baba ben hakkımı sana gönderdim.
Hafsa şuraya koydu.
Sen hakkını bana mı gönderdin? Dur bir dakika dur dur dur.
Hı hı.
Hafsa şuraya bir yere.
Sorusunu soruyorum. Hafsa.
Oldu.
Senin sorun 9'muş. 9. soru ver bana kağıdı bakayım. Hafsa.
Oldu.
Sana soru soruyorum şimdi. <coughs> Mümin ne demektir? Biliyor musun?
Bil, bilmiyorum.
Peki bunu e, senin yerine kim cevaplasın? Ben mi?
Hmm.
Meryem abla mı? Ebrar abla mı? Hangisi cevap versin?
Meryem abla ve baba Meryem abla ve sen.
Hepsini niye?
Bir de Ebos bir de ben.
Bir kişi, bir kişi, sadece bir kişi. Bir kişi cevap versin senin yerine. Kim cevap versin?
Meryem abla.
Tamam. Meryem abla sana soru sana soralım Ebuş'un şey Hafsa'nın sorusunu. Ee, mümin ne demekmiş?
Mümin Allah'a inanan demektir. Allah'a itaat.
Mümin inanan demektir diyeceksin. İnanan. İnanan neye inanan? Tabii ki de Allah'a, meleklerine, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, kader ve kazaya, ahiret gününe değil mi?
Peygamberine, Resulüne, kader.
Ee, yani imanın önemli altı esaslarının tamamına iman eden kişi mümin demektir değil mi?
Bir, two, two, three.
Tamam. Şimdi Hafsa'nın da puanını yaz oraya. Böyle giderse Hafsa birinci olacak. Nasıl olacak böyle?
Yay ben birinci olacağım.
E, Ama baba, bence Hafsa'nınki de 3 olsun.
Hafsa otur. Hafsa otur.
Baba bence Hafsa'nın hakkı da 3 olsun.
Hafsa otur. Tamam Hafsa doğru. Ama yok Hafsa küçüktür kızım. Nasıl üç olsun?
Ama baba o kazanıyor.
Tamam. Tamam.
Yay ben kazanıyorum.
Şey yapalım. Ee, bir sorumuz tek kaldı değil mi?
Hı hı.
Yok bir dakika bir dakika. Ben Hafsa'nın sürpriz sorusunu sormadım. Hafsa.
Ne oldu?
Kürtçe'de kardeş ne demek?
Kardeş üç erkek demek.
Ama baba Joker'i kalmasın Hafsa'nın.
Bunu kime sormak istiyorsun?
Hayır Joker olmasın.
Em, Ebos'a sormak
Yok yok küçük olduğu için. Ha.
Hı, baba.
Hayır hayır.
istiyorum.
Aa Eboş'a sordu.
Ebos.
Ya ben sana
Eboş,
Ebos.
sorayım.
Eboş kardeş ne demek?
Ebos.
Kardeş.
Üç erkek.
Hmm.
Kürtçe'de kardeş.
Kardeş.
Yani erkek kardeş ha.
Ebos üç
Erkek kardeş.
He, erkek kardeş tabii ben
erkek. Üç erkek.
Bra değil miydi?
kardeş dedim mi?
Bra.
Efendim bravo tebrik ediyorum.
Bro falan.
Bravo bak.
Nereden geçtin?
Ebrar bunu da bildi maşallah. Tebrik ediyorum.
Ama bence puanı Ebrar'a yazalım.
Küçüksün. Dur bakalım. Yok bu puanı da Hafsa yazıyoruz.
Baba Hafsa birinci oluyor öyle.
Beş puan.
He Hafsa birinci oluyor.
Evet.
Gerçekten mi?
Ez bütün soruları
Hayır hayır Hafsa birinci olmuyor. Bir tane soru kaldı. Bu bakalım kime düşecek. Şimdi Hafsa'nın puanlarını yaz bakayım oraya.
Hmm, O bana düşsün.
Eğer Hafsa'ya düşerse Hafsa birinci olacak. Bence Ebrar'a düşsün.
Şimdi bu şans. Bak bir bakalım bu kime düşecek.
Optik.
Bunu nasıl paylaştıralım?
Optik yapalım bence.
Ben yapayım.
Ben yapayım baba.
Ben yapayım ben.
Bir dakika yok yok öyle yapma dur. Şöyle yapalım tamam mı? Önce e, Meryem ile Ebrar. Hafsa sen elini uzatma.
Sen çünkü sen Joker.
Tamam. Bir dakika acele etmeyin. Hangisindedir? Meryem ile Ebrar tek seçecek.
Üf baba ben niye seçmiyorum?
Eboş maalesef Ebrar, Meryem'e düştü. Dur şimdi Meryem ile Hafsa arasında şey yapıyorum.
Ya.
Tamam mı?
Olsun. Ya.
Hafsa.
Babası elinde olsun.
Hadi hangisinde?
Acaba hangisinde?
<laughs> Vallahi Hafsa.
Ya Hafsa ya.
Bana bana düştü.
Sen...
Tamam dur. Dur belki bilemeyecek.
Hafsa işte.
Belki Joker hakkını bakalım.
Bana düştü.
Hafsa sana 8 gelmiş 8 tamam. Rakam 8'dir ben baktım.
Tamam.
Ben koyayım bunları.
Şimdi 8. soruyu soruyorum.
Ben bakayım ben.
Hafsa. Hafsa. Soru soruyorum cevap ver tamam. Şimdi buraya bak buraya bak. Kur'an-ı Kerim kaç yüzdür Hafsa?
Tamam baba. Bakayım.
Hafsa soru burada kızım.
8 Hafsa seninki.
Aa!
Hafsa Kur'an-ı Kerim kaç yüzdür?
Em,
Kaç tane cüzdür Kur'an-ı Kerim? Kaç cüz? Biliyor musun?
Bir sürücü.
<laughs> Aferin bir sürü cüz. Peki sen yerine kim cevap versin? Ben mi cevap vereyim? Eboş mu yoksa Meryem abla mı?
Evos ve Meryem abla.
Bir kişi, bir kişi, bir kişi cevap versin.
Em,
Hadi.
S.
<laughs> Meryem abla. <laughs> Meryem abla Kur'an-ı Kerim kaç cüzdür?
30 yüzdür.
30 cüzdür. Tebrik ediyorum. Peki şimdi sürpriz sorumuz gelecek Meryem ablaya.
Hafsa diğer Joker'ine ben Hafsa Ebrar'ı kullan.
Meryem, e, Kürtçe'de isim ne demek isim? Hı?
Nav.
Nav mı demek?
Evet.
Manga.
Tebrik ediyorum. Peki şimdi e, yarışmamızın birincisi kimdir?
Manga.
Ben 5 puanımı yazayım mı?
Benim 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 baba
Hayır.
Hafsa yazıyorum doğru
benim.
<laughs> Hafsa birinci olmuş.
ya. Evet Hafsa birinci oldu.
Ya Hafsa sen ne yaramazsın. Kim olmuş?
Baba ben benim.
Hafsa oldu.
Kaç puan vermişiz?
Şimdi bakayım bir dakika.
Yey bana bir şey
Bizim sen bir yerine geç.
Dur Hafsa.
Ebrar.
Baba bak ben size bir şey
Hmm, 20,
Hafsa sessiz ol.
diyeceğim.
Kızım sessiz ol.
25, 28 puan Ebrar.
Tamam.
28.
Hafsa sessiz ol. Hafsa sessiz ol.
Hafsa'nınki 15, 15, 30.
Evet.
Ne?
40 puan Hafsa.
Hmm, bu benim eski puanım.
Şimdi kim birinci olmuş?
Hafsa birinci.
Hafsa.
Hafsa birinci olmuş. Tamam. Birinciyi tebrik ediyoruz.
Alkışlıyorum.
Tebrik.
Bir sonraki bir sonraki yine güzel bir bilgi yarışmasında görüşmek üzere.
Meryem. Abla.
Baba.
Hoşçakalın.